Oh. Yalnız iyi yedik vallahi.
<laughs> Bence de.
Uyumayacak mısın?
Yok artık ben uyuyamam. Baksana hava aydınlanıyor zaten.
Yani biraz uyumakta fayda var bence. Çünkü ben sabah işe gideceğim. Uykusuz gitmeyeyim. Ama biraz daha muhabbet edebiliriz bence ya.
Olur.
Sence tanışmamız tesadüf mü yoksa kader mi?
Bilmem.
Bence tesadüf diye bir şey yoktur. Tevafuk vardır.
Ferit.
Söyle Ayşe.
Bakma bana öyle.
Nasıl bakmayayım?
<laughs> Böyle işte.
Peki, bakmayayım. Bir şey söyleyeyim mi? Benim biraz içim yandı.
<laughs>
Gidip bir su alacağım. İster misin?
Olur tamam.
Ferit.
Abi. Abi sen de nereden çıktın abi? Ah ya.
Sen bu odaya en son ne zaman girdin? Picasso Ferit ha? Ne oluyor lan?
Hayır abi hayır. Ne var ya? Mutluyuz girdik işte. Allah Allah. İçimizden geldi.
<laughs> Tipe bak.
İyi misin sen?
İyiyim ya. Ya dün yani bizim hatun Ayşe'ye biraz bir şeyler söyledi. Onun derdi başka biliyorsun. Kusura bakma.
Biliyorum biliyorum. İçin rahat olsun.
Sen birini boşuna çizmezsin ya. Dur bakayım.
Tabii. Ya dur abi dur dur dur.
Bak. Dur lan. Oğlum.
Ya ne açıyorsun hemen Allah aşkına?
Aa.
Belki görmemen gereken bir şey var ya.
Ayşe bu. Ha? Sen sabah köründe kalktın, fırçayı eline aldın, Ayşe'yi çizdin. Ha? Yalandan evli oldun kadını. Oyundan.
Yalan dolan bitti artık abi.
Nasıl bitti? Anlat bakayım, anlat.
Ya anlattırma işte, anlasana Allah Allah.
Oğlum ben var ya ta en başından anladım zaten. Benden kaçar mı lan ha? <laughs>
Vallahi öyle böyle değil. Aşık oldum ben karıma. <laughs> Ne gülüyorsun ya? Ters panel yaptık işte.
Oğlum zaten senin her işin ters ki. Anam seni aşize mi doğurdu? Ben anlamıyorum ki. Ya millet aşık olur evlenir. Sen evlenip aşık oluyorsun. Ulan nikahlı karın ya.
Yani doğru diyorsun ama nikahı formaliteden yaptık tabii biliyorsun.
Sen şimdi ne istiyorsun bir anlat bakayım.
Vallahi abi her şeye baştan başlamak istiyorum. Şöyle şunun bir hakkını verelim ya. Her şeyin gerçeği olsun. Nasıl aşk gerçekse yaşadıklarımız da gerçek olsun.
Oho. Senin işin uzun. Ta en başından başlayacağım. Şimdi bir defa diyeceksin ki Ayşe benimle çıkar mısın? <laughs> Diyelim ki kabul etti. Ondan sonra efendime söyleyeyim bir kahve içeceksiniz. Sonra kahve dönecek tatlıya. Tatlıdan sonra işte nikah şekeri. Nikah şekerinden sonra işte lohusa şerbeti. Senin baba olmana var ya na 5 sene var. Ya oğlum çocuk yapın kurtulun ya. Nikahlı karın ya.
Ya abi kız pencere duydu zaten. Gir içeri senin çenenin yayına gir gir. Sakın bir şey karıştırma ha. Efendim?
Alo Ferit Bey, Cesur ben.
Ha Cesur neredesin sen?
Konağın önündeyim. 2 dakika görüşebilir miyiz? Konuşmamız gereken bir durum var. Önemli.
Tamam. Abi bak bir şey karıştırma ha.
Elbisen yakışmış.
Teşekkür ederim.
Saçların da böyle çok güzel.
Yani ya aslında bilemedim, toplayacaktım. Elimde toka da vardı ama ne yaptım sonra onu bile hatırlamıyorum şu an. Ya.
İşte orada tokan. Bak.
Ha.
Bana bırak ben toplayayım o zaman.
Peki.
Güzel oldu.
Oldu mu? Ferit, ben
Hı. Demin Cesur'la konuştum biliyor musun? Cesur. Hayırdır? Ne söyleyeceksin bana? İçeride niye konuşmadık?
Yok, böyle iyi. Ferit Bey, ben sizden müsaadenizi isteyecektim. İşten ayrılıyorum.
Allah Allah. Ne oldu ya böyle birdenbire? Bir hatamızı mı gördün? Rahat ettiremedik mi seni?
Yok, rahatlık meselesi değil. Hani size bir gönül meselem var demiştim. Bir kızdan bahsetmiştim.
Evet.
Kendimi sorguladım. Benim o kıza yanlışlarım oldu. Düzeltmem için ayrılmam gerekiyor. O nedenle işi bırakmam gerekiyor.
Tamam. Sen nasıl istersen. Hakkında hayırlısı neyse o olsun.
Sağ olun.
Yolun açık olsun.
Eyvallah.
Yani kesin ayrıldı değil mi şimdi?
Gitti gitti. Helalleştik gitti. Ne diyeyim, hakkında hayırlısı neyse olsun. Ben tam çözemedim onu ama mazlum bir çocuğa benziyordu.
Öyleydi bence de.
Ferit ben dedin kaldın. Yani aslında ben senin sözünü kestim. Ne diyecektin?
Unuttum. Unuttum gitti şu anda. Hatırlamıyorum.
Bu aralar ben de sana söyleyeceklerimi unutuyorum. Acaba neden?
Neyse, benim artık işe gitmem lazım.
Geç mi gelirsin akşam, erken mi?
Geç kalmamam lazım. Sevgilime sürprizim var.
Ne sürprizi?
Sürpriz. Hadi görüşürüz.
Beni senden kim koruyacak diye sormakta haklıydın. Ben koruyacağım kendimden. Koruyacağım seni. Bundan sonra öldü bil beni Ayşe. Varlığımı unut. Birlikte geçirdiğimiz günleri yok say. Beni affet diyemem ama ne olur affet be. Ha bana verdiğin paranın bir kısmını borç olarak aldım. Bir gün mutlaka öderim. Gerisi çantadaki zarfta. Evet Ayşe.
Biz seninle ekmeğimizi bölüştük Baha. Ben seni nasıl unuturum? Seni hep kardeşim olarak gördüm. Öyle de hatırlamak isterim. Umarım sen de yaşamak istediğin aşkı çıktığın bu yolda bulursun. Mutlu ol. Allah'a emanet ol.
Gözlerini açmak yok, tamam mı?
Tamam.
Sakın açma.
Ama hadi artık merak ediyorum.
Açmak yok, bekle.
Tamam.
Tamam, tamam. Tamam, sabırsızlanma. Dur. Bekle. Ne bu?
Anahtar.
Ya niye açıyorsun gözünü? Aa, ben sana boşuna keçisin demiyorum. Bak bakalım, sürprizim.
Paşa Gönlüm Kafe.
Evet.
Bir de paşa gönlüme göre cıvıl cıvıl bir kafe açardım mesela.
Kafe mi?
Evet. Böyle kimsenin kimseye karışmadığı, çalışma saatlerinin insani olduğu, paşa gönlüm kriterlerine göre çay kahve yapabileceğim bir yer olsun isterdim. Ferit, ben başkasının açtığı bir kafe hayal etmedim.
Ya ben başka biri miyim? Ben senin kocan değil miyim? Bak burası da senin kafen.
Yok, ben kabul edemem. Tamam, teşekkür ederim. Çok ince düşünmüşsün. Ama ben öyle hazıra konacak biri değilim.
Canım sen hazıra konmuyorsun ki. Bizimkisi ortaklık. Ben yatırımcıyım, sen işletmecisin. Sen burayı paşa gönlünün kriterlerine göre işleteceksin. Ondan sonra kazandığımızı bölüşeceğiz. Bence gayet profesyonelce.
Ya tamam, çok güzel bir kafe. Yani hayal ettiğimden daha da güzel bir kafe. Ama olmaz. Yapamam Ferit. Anla işte beni ya.
Aa.
Ama ismini güzel düşünmüşsün. Ya batarsak?
Ya sen orasını düşünme. Bırak yatırımcı düşünsün. Yatırımcılar ne yapar? Bir iş kurarlar. Oraya para yatırırlar. Sonra o iş tutarsa yattıkları yerden para kazanırlar. Senin işletmeci olarak düşünmen gereken tek şey burayı nasıl tutturman gerektiği. Tamam mı? Bunun adına ticaret derler. E hadi ortak. Bak ortak olduk şimdi de.
Ortak mı?
Evet. Merak etmiyor musun? Girelim içeriye. Bir bak bakalım.
Bir ortak olmadığımız kalmıştı. Bakalım daha neler olacak. Ferit, burası çok güzel. Ya kapının rengine falan baksana, çok tatlı. Sıcacık bir mekan burası, çok güzel. Çok mutlu oldum gerçekten.
Bak. Şimdi biz buraya devren kiraladık. Söylediğin gibi içeride de her şey var. Fakat sen değişiklik yapmak istersen söylemen yeterli. İçinden nasıl geliyorsa öyle yap.
Bu kadar güzel bir mekanı ben bile hayal edemezdim. Ya birkaç küçük bir şeyler yaparım belki.
Ya bir şey soracağım. Çok mu buranın kirası?
Ya sen niye bunları düşünüyorsun? Bırak yatırımcını düşünsün.
Bak baştan konuşalım. Ben öyle eş dost işi bir ortaklık istemiyorum. Eğer profesyonelce yapacaksak bu işi kabul ederim. Benim yüzümden zarar etmeni istemiyorum Ferit.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Anlaştığımıza göre artık şu ortaklık ilişkisini bir süreliğine durdurabilir miyiz? Çünkü ben eşimin yeni işini kutlamak istiyorum ya.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten.
Sen mutlu olduysan başka bir şeye gerek yok.
Ama korkuyorum Ferit.
Neden?
Ya yapamazsam?
En kötü batırırsın, ne olacak?
Eyvah ya deme öyle ya.
Dur dur korkma. Batırırsan da borçlanırsın bana.
Ne kadar borçlanırım?
Çok. Evlilik sözleşmemiz hemen uzar. Süresi de bir ömür olur. Burayı en yakın zamanda batırıyorsun.
Çok güzel.
İyi akşamlar. Pardon, açık mısınız?
İyi akşamlar. Şu an açık değiliz. Ama hazırlıklar bittikten sonra en kısa zamanda açılacağız.
Peki, hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Bekleriz mutlaka.
Demek ilk müşteriyi geri çevirdin ha?
Şimdilik sadece elimizde Türk kahvesi var beyefendi. Ama ilerleyen zamanlarda çeşitlerimiz gelecek. Bol köpüklü olmuş ama değil mi?
Olmamış. Olmamış. Bakalım tadı nasıl olmuş. Kusura bakma ama hiç sevdiğim gibi olmamış.
Beğenmediniz mi? Gerçek bir kıl müşterisiniz. Nasıl kahveler seversiniz? Ona göre hemen değiştirelim.
Tuzlu kahve isterim.
Ya bir an gerçekten <laughs> beğenmediğini zannettim.
Ama biz müşterilerimize tuzlu kahve yapmıyoruz beyefendi.
Kime yapıyorsunuz?
Midesi ve kalbi sağlam damat adaylarını yapıyoruz.
Bir gün nasip olur mu acaba?
Tuzlu kahve için biraz erken sanki.
Ne kadar erken?
Geçmişi kurmaca bir ilişki. Kaldığı yerden devam etmek. Belki de sıfırdan başlamak lazım. Bilemedim.
Sıfırdan başlayalım o zaman. Hemen baştan başlayalım her şeye.
Beyefendi ciddi bir müessese burası. Flört etmek yasak. Lütfen.
Tamam hanımefendi, tamam. Pardon, kızmayın.
Ben Ayşe bu arada. Bu kafenin yeni işletmecisiyim.
Ben de Ferit. Memnun oldum. Bu kafenin yeni müdavimiyim. Yalnız güzel kafe yapmışsınız. Beğendim.
Kahvenizi içecek misiniz? Ona göre kapatacağız artık yani. Yeter.
Bitirmeyeceğim. Ama kapatıyorsanız sizi evinize bırakmak isterim.
Siz laftan anlamaz mısınız? Sevgilim var benim diyorum. Anlamıyor musunuz?
Demek sevgiliniz var.
Hı hı.
Çok mu aşıksınız ona?
Beyefendi artık kapatacağız diyorum yani. Yeter.
Sevgiliniz çok şanslı.
Ben de çok şanslıyım. Onun gözlerine bakınca kendimi dünyanın en güzel kadını gibi hissediyorum.
Öylesiniz zaten.
Yok, o öyle görüyor. Çünkü dünyanın en güzel bakan gözleri onda.
Bir de eşeklerde.
<laughs>
Dünyanın en güzel bakan gözleri eşeklerde derler ya. Bir gün içeceğim o tuzlu kahveyi. Yaz bunu. Ayşe, bir şey unuttum. Hemen alıp geliyorum. Bekle, tamam mı? Bunu unutmuşum. Nazar boncuğu önemli.
Çok güzel oldu.
Nazar değmesin kafemize.
Hadi gitmemiz lazım. Baksana hava aydınlanıyor. Sabah erkenden uyanıp geleceğiz, tamam mı? Çok işim var.
Gideceğiz ama eve değil. Sana bir sürprizim daha var.
Ne sürprizi?
Sen değil miydin az önce içeride her şeye sil baştan başlamamız gerekiyor diyen?
Sil baştan mı? Nasıl ya? Ya Ferit lütfen bilmece gibi konuşma ya. Bak bir sürpriz daha kaldıramam. Heyecandan kalbim duracak zaten.
Allah korusun.
Tamam en azından nereye gideceğimizi söyle bana.
Gel gel. Daha fazla soru sorma. Gel.
Ya nereye gidiyoruz? Söyle işte.
Dikkat et.
Çok güzelmiş burası. Niye geldik buraya?
Seni isteyeceğim.
Beni kimden isteyeceksin ki? Annem yok, babam yok. Çöpsüz üzümüm ben işte.
Ağaçlardan, kuşlardan, böceklerden, gökyüzünden isteyeceğim. Bulutlardan, güneşten, seni sen yapan her şeyden. Ver ellerini. Bakın ben bu güzel kızın resmen eşi oluyorum. Biz nikahı biraz önden kıydık mecbur kalınca ama şimdi her şeye baştan başlıyoruz.
Delisin sen.
Dur dur daha bitmedi. Biz bu değişik kızla birbirimizi gördük, beğendik. Bu yüzden Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Ayşe'yi kendime istiyorum. Ben ona aşık oldum. Umarım o da bana aşık olmuştur. Kızımız utangaç. Kızımız ürkek. Ama ben onun bu güzel gözlerine baktığımda kalbinden, ruhundan geçenleri okuyabiliyorum.
Allah'ın izniyle hastalıkta, sağlıkta, neşede, kederde, varlıkta, yoklukta biz hep birlikte omuz omuza, yan yana birlikte olalım istiyorum. Biz hep beraber olmak istiyoruz. Biz birlikte yaşlanmak istiyoruz.
Sen benim başıma gelen en güzel şeysin.
Nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran,
Asıl sen benim başıma gelen en güzel şeysin.
seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam.
Güneş gibi doğdun karanlığıma.
Kaçsan olmaz, döndüren olmaz.
Güneşim oldun, aydınlattın beni. İyi ki varsın Ayşe. İyi ki varsın sevgilim. Çok şükür seni verene.
Kalpte bir yarasında aşk bugün öldü.
Sen daha güzelsin. Yani tabii Harbiye Şelalemiz de çok güzel ama senin yerini tutamaz. Hatta bir iddiam daha var. Hani bu bizim dünyanın hiçbir yerindeki nehre benzemeyen asi nehrimiz var ya, kafasının estiği yöne, tersine doğru akan. İşte sen ondan daha asisin.
Önceden bana değişik diyordun. Şimdi asi mi oldun?
Sen benim için her şey oldun Ayşe. Saf olan, masum olan, güzel olan. Sen benim için her şeysin. İyi ki varsın. Kaçırma yüzünü sevgilim. Sevmek ayıp değil. Sevgilim demek de değil.
Ya deme öyle Ferit. Utanıyorum biliyorsun.
Ferit. Peki. Ferit.
Sevgilim.
Sevgilim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne kadar güzel bir kahvaltı hazırlamışsın böyle.
Sen daha güzelsin. Sen daha güzelsin. Uyurken, gülerken, kızarken, ağlarken bile güzelsin ya.
Kalp Yarası ATV'de.